Football dünyası son yıllarda Erling Haaland'ın golleriyle çalkalanırken, Norveç'in küçük bir kasabasında sessiz sedasız yetişen bir başka golcü dikkatleri üzerine çekmeye başladı. Adı Albert Braut Tjåland, henüz yirmi yaşında ama attığı gollerle şimdiden Avrupa devlerinin radarına girdi bile. Tjåland, on bir Şubat iki bin dörtte Norveç'in Bryne kentinde doğdu. Aynı zamanda Erling Haaland'ın da memleketi olan Bryne, bu genç yeteneğin futbola ilk adım attığı yer. Futbola, kuzeni Haaland gibi Bryne F K'nin altyapısında başladı. Güçlü fiziği, pozisyon sezgisi ve bitiriciliğiyle kısa sürede fark edildi. Ancak asıl çıkışını Molde F K altyapısına geçince yaptı. Daha on altı yaşındayken çıktığı otuz yedi maçta altmış dört gol atarak genç yaşta adını duyurmayı başardı. Bu inanılmaz istatistik Avrupa futbol basınının dikkatini çekti. Pek çok kişi onun bir sonraki Haaland olup olmayacağını tartışmaya başladı. Albert'in Haaland'la olan akrabalığı sadece isim benzerliği değil. Anneleri kardeş olan bu iki oyuncu, futbolcu bir aileden geliyor. Haaland gibi Albert de güçlü, atletik ve hücumda etkili bir oyuncu. Özellikle fiziksel özellikleri, hava toplarındaki hakimiyeti ve ceza sahası içindeki sezgileriyle benzerlik gösteriyor. Ancak Albert'in hedefi yalnızca kuzeninin gölgesinde kalmak değil, kendi kimliğini sahaya yansıtmak. Bugün Albert, Norveç Alt Lig takımlarından Rosseland B K'da forma giyiyor. Bu kulağa küçük bir adım gibi gelse de, Norveç futbolunda bu tür geçişler genç oyuncular için olağan. Gelişimini sürdürüyor, fiziğini güçlendiriyor ve oyun zekasını olgunlaştırıyor. Futbol gözlemcileri onun önümüzdeki birkaç yıl içinde Belçika, Hollanda veya Almanya gibi liglere adım atmasını bekliyor. Zira yalnızca yeteneği değil, çalışkanlığı ve futbol kültürü de büyük kulüplerin ilgisini çekecek düzeyde. Peki Albert Braut Tjåland, gerçekten Erling Haaland'ın izinden gidip Avrupa'nın en büyük sahnelerinde boy gösterebilir mi? Şu an için kesin bir şey söylemek zor. Ama potansiyel, genetik miras ve istikrar bir araya geldiğinde sonuç genellikle etkileyici olur. Albert, futbol dünyasında yeni bir yıldız doğurabilir mi? Bunu zaman gösterecek. Ama şimdiden söyleyebiliriz. Bu ismi bir yere not edin. Çünkü gelecekte çok daha fazla duyacağız. Yeni Haaland mı? Belki. Kendi yolunu çizen bir golcü mü? Kesinlikle. Albert Braut Tjåland, Norveç'ten Avrupa futboluna açılmak isteyen genç bir yıldız adayı. Yıldızlar sessiz doğar derler. Belki de onunki sessiz bir başlangıç ama yüksek sesli bir kariyerin ilk adımıdır.